Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarıma Hello Neighbor 2 yükledim. Videoyu başlatmadan önce ben biraz oynadım. Bir gördüm oyunu. Şimdi sizlerle birlikte oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Ben biraz oynadım. İlk bölümdeyim hala. Evet. Evet, azıcık oynadım. Evet, şu an oyundayız. Azıcık kasmalar oluyor ama boşverin. Şimdi envanterimde bunlar var. Makas. Zaten makası almak çok kolay arkadaşlar, biliyorsunuz. Şuradan trambolin var. Trambolinden böyle çıkıyoruz. Ben aslında şuradaki merdiveni yaptım ama size göstermek için. Şurada merdiven var biliyorsunuz. Buradan böyle çıkıyoruz. Buradan değil de şuradan şöyle. Ay ay ay. Heh. Şöyle çıkıyoruz. Yani çıkamadım. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Evet, buradan zaten şuradan alıyoruz şu kolu. Şu kılıçlı kolu. Alıyoruz, hani böyle yapıyoruz. Buna göre böyle yapıyoruz. Sonra buradaki kolu alıyoruz. Buraya takıyoruz. Böyle makas atıyoruz. Böyle makas atıyoruz. Tren makası getiriyor. Makası alıyoruz. Sonra şunu aşağı indiriyoruz. Şöyle indirelim hatta. İndir. İndirdim. Şöyle aşağı iniyoruz. Ben tabii hızlı indim. Ben buradan atlıyorum. Sonra hiç uğraşmıyorum. Buraları falan kestim. Sonra şuradan makası alalım. Oldu mu? Heh, tamam. Buradan hani yukarıya açıyoruz. Açtım. Aşağıdaki işleri de yaptım. Levyem vardı. Şunu alalım. Aa, geldi yine bizimki. Saldırma la, yalvarırım. Uf, yine yakaladı işte. Yine elimizdekini aldı mı? Almış. Aferin ona. Evet. Şimdi aa, burada. Koş koş koş. Buraya saklansam görür mü beni? Gördü, geldi. Bırak lan beni. Ya. Gazetecinin adı neydi ya? Arkadaşlar, gazetecinin adı neydi? Yorumlara yazar mısınız?
Lütfen. Ben unuttum. Evet. Şimdi ben neden dolaşıyorum ya? Ver bunu. Aşağıda mı? Aşağıdaysa çok iyi diyecektim. O iyi ki de aşağıda şu an. Arkadaşlar ön kapıdan girmeyeceğim şimdi. Arkadan dolaşıp hemen direktman yukarı çıkacağım. Umarım şimdi yukarı gelmez. Evet. Şuradan pencereden. Ya yukarı mı çıkıyor? Yukarı çıktı galiba ya. Aşağı mı indi, yukarı mı çıktı? Göremedim ama yukarı çıktı bence. Al şunu. Evet. Umarım burada değildir. Oh değil, tamam. Şimdi buradaki resim ha. Buraya evet koyduk. Şurada da bir tane makasla açtığım resim vardı. Nerede o? Şurası mıydı? Ha burada. Şuradaki resmi alıyoruz. Takıyoruz. Tamam, bunu da taktık. Arkadaşlar şurada bir bak var. Yatağın üstüne çıkınca gelemiyor. Yani siz de tam yakalayacakken oraya çıkabilirsiniz. Dedim ya. Ben video başlatmadan önce dedim burada bir şeylik var diye. Gizli kapılık var diye varmış. He. CTR. Girdim. Gizli oda mı ya? Gizli oda mı? Yok ya. Gizli oda değilmiş. Yok anam. Ha, pil gerekli. Pil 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 pil. Pil nerede? Aa geldi bizimki. Gelme la. Ya of. Bırak. Makası da aldı elimden değil mi? Makası aldı değil mi? Yok, çantamdaymış. Tamam, aşağıda olması şu an çok iyi. Yukarı çıkıyor mu? Yok, yukarı çıktı ya. Bu ne? Yukarı çıktı. Aşağıda bir bakınayım. Zincir mi? Crowbar'la kırabilir miyim? Yok. Kıramıyorum. Evet şöyle. Şurada burada sadece Aaron kaldı. Ama o nerede bilmiyorum. Şurada resmi var. Evet, Aaron nerede? Aaron.
Iron mıydı? Iron mıydı? Anlamadım. Gitti. Burada suyu açıyoruz da bir şey var mı burada? Anlamadım. Bunu da açtım şu anahtarı arkadaşlar. Oh boy. Gelme. <laughs> E'ye bas. E'ye bas. Bırak lan beni. Bırak lan. Uf ya. Tamam, crowbar'ıyla cepte. Sen ne zaman yukarıdan indin de yanıma geldin anlamadım ama. Yukarı çıktı. Yok. Yukarı çıkacak mı? Yukarı çıkmadı. Tamam, çıkmaması çok iyi. Şimdi ben arkadan dolaşıp çıkayım hemen. O çıkmıyorken. Şöyle. Çıkmıyor mu? Oh wait. Nerede? Nerede? Arkadaşlar göremedim. Neredeydi? Arkamdan mı dolaştı? Göremedim çünkü. Anlamadım ama. Tamam. Tamam. Çıktı mı? Umarım yukarıda değil. Bak gıcırdama sesi geldi. Kesin geldi. Hayır. Hayır. Geldi. Vallahi geldi. Yakalama lütfen. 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 Görmedim de. Oh. Ne oh yapıyorsun? Aşağı mı indi? Aşağı yok, daha inmedi. Daha inmedi orada. Heh, şu an indi. İndi. Şimdi birazcık daha aşağıda dolaşsın ki gıcırdama sesini duydu. Abi ne? Kamera mı var? Nerede? Arkadaşlar durun. Şuradan yatakta bakmam lazım. Yatakta bakalım. Ne bu?
2 3 4 diyor. Gel boş ver. Bir dakika. Daha demin başka bir kameradaydı bu. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Yok, olmuyor. Hayır. Heh, tamam. Sen de gelemiyorsun. Garip oldu. Bir dakika. Ne için burada kamera var ki? Bir dakika, yakalatacağım kendimi. Ama dur. Ay dur, ESC'ye basmıyor. Bir dakika. Al şunu. Yakalanırsak gitmesin kameracık. Şimdi şu alta gideceğim arkadaşlar. Gel diyor. Buraya gel diyor. CTRL. Lan lan lan. Oh. Tamam, çok iyi. Envanter. Ha. Bak şuna. İkinci kameradayız. Dur bir dakika. Şuraya kapasana sen. Kapı şuraya. Kurtulduk polisten. Tamam. Şimdi burada bir pil gerekli. Bir şey gördüm. Hah, makas. Makas. Makas lazım. Lan. Ya. Levye değil, makas makas. 2. Heh. Ver makası. Kestim, ne var? Ha bu. Ya bu diğer odadaydı ya. Çok sıkıntı oldu. Polis gitti mi? Polis gitmiş, tamam. Şu üstü. Bir tane parça kaldı. Durun bir dakika. CTRL'ye bas. Gir şuraya. Gir. Bak, ikinci kamera bu. Tamam, ikinci kamera bu. Üçüncü kamerayı göster bana ya.
Üçüncü kamera ne? Nasıl göreceğim bu üçüncü kamerayı? Ne yapacağız şimdi? Bir dakika. Yatağın altında bir şey var. Levyeyle açabilir miyim? Durun bir dakika. Levyeyle açmayı deneyeceğim. Lan bırak lan beni. Uf ya. Şimdi levye gitmedi de. Ya kamera gitmiş. Olsun şimdi levyeyi ver. Levyeyi ver. Yukarı çıktı, tamam. Ne tamam diyorum ben ya. Yukarıda işim var. Dur. Durun. Altta. Çok sıkıntı oldu yukarı çıkması. Şu saatleri de alamıyoruz zaten. Saatler bir taneden fazla var nedense evde. Şurada ev kalmıştı. Evet. Ya, çok sıkıntı. Gel, gördü mü? Umarım görmemiştir. Kalsın bunda. Ben şu şifreyi de çözdüm. Arkadaşlar aldım ben bu anahtarı. Abi. Abi lütfen. Oo, ne yaptım? Git. Git. Öldüreceğim illa ki, değil mi? Çık çık yukarı çık. Yok daha yukarı çıkmıyoruz. Hadi çık git. Git. Gitsene. Git. Gitmiyor. Ne yapacağız? Üstünden atlayacağız. Arkadaşlar. Run. Dünü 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 dünü. Evet şimdi. Aa, bir şey mi düştü? Yok yok. Arkadaşlar şurada merdiven. Merdiveni halletmemiz lazım. Şurada merdiven var. Çık. Şimdi ne yapacağız? Çok sıkıntı.
Ya şimdi şuradan minicik olarak oldu. Şimdi arkadaşlar daha demin geçtiğim yer, buradan bunları kıramıyorum. Şimdi şuradan geçtiğim yer diyeceksiniz daha demin neden yapmadım, unuttum. <laughs> Düştük. Ah. Tamam. Avcının evine bak ya. Adam şatoda yaşıyor ya. Şato bildiğin. Evet şimdi yukarı çıkmayalım. Bir aşağıda bir duralım. Şimdi yukarı çıkmamız lazım diyecektim. Gelme ya. Vallahi gelme. Abi. Oh. Gelemedi değil mi? Tamam gelemedi, iyi. İyi, çok iyi. Evet. Şunlar ne işe yarıyor acaba? Arkadaşlar şu polis arabasının içine giriliyor diye hatırlıyordum ama şimdi girilmiyor. Neden? Şurayı makasla kesmiyorum. Kes. Kapamış burayı. Evet. Başta ahırla girdiğimiz yer. Evet. Şurada hemen buradan alınmıyor levye. Aa dur, cam yok ki. Evet, iki tane levyem var. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. Buralarda dokunulmuyor. Heh. Çık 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 çık. Evet, burada bir şey yok. Burada çark vardı. Şurada. Çark vardı, onu aldık zaten. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.